Arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşı yaklaştı.
Biliyoruz da patron, bizim yılbaşıyla bir işimiz yok ki.
Sizin yok ama benim var. Yılbaşı bitene kadar bu reklam broşürlerini Noel Baba kostümü ile dağıtacaksınız.
Yapma patron, ben namazında niyazında biriyim.
Noel Baba şart mı? Başka baba olmuyor mu?
Kim mesela?
Müslüm Baba, Orhan Baba, Şirin Baba. Sen zaten Şirin Baba'ya benzemişsin.
Olur mu la? Yılbaşında Noel Baba kostümü giyilir oğlum.
Giymesek ne olur Şirin Baba?
Şirin Baba üzülür. Kendinize yeni bir iş aramak mecburiyetinde kalırsınız.
Mecbur dağıtacağız öyleyse.
Yalnız broşürleri bacadan girip dağıtacaksınız.
Ben yapamam.
Niye lan?
Bana göre baca yok ki.
He la doğru. Sen doğru söylüyorsun. Sen normal dağıt.
Nereden çıktı lan bu Noel Baba kostümü? O ne? Ne yapıyorsun lan?
Yılbaşı ağacı süslüyorum, görmüyor musun?
Nasıl Müslümansın lan sen?
Bana diyene bak. Noel Baba kostümüyle geziyor.
Ah olan patron. Ah.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bacadan eve girmeye çalışıyorum.
Lan orası tandır fırını, baca burası.
Allah Allah. Lan sıcakmış bu. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen de mi evi soyacaksın?
Yok, ben reklam broşürü dağıtıyorum.
He, o zaman yardım et, beraber girelim bacadan.
Benim ev sahibine vermem gerekiyor bunu.
Koy bir kenara. Ev sahibi görse başımız belaya girer. Sen tut şu televizyonu, ben de bilgisayarı alayım.
Ya ben almasam olmaz mı?
Ya al işte, eline mi yapışacak?
Hadi çıkalım, ev sahibi gelecek.
Dur, daha yatak odasına bakacağım.
Aha ev sahibi.
Ne yapacağız?
Siz kimsiniz ya? Ne işiniz var benim evimde?
Ben Noel Baba'yım. Sana hediye getirdik. Ho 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 ho.
E bu zaten benim televizyonum.
Bu Noel Baba var ya, sapığın teki. Lan gece vakti milletin evine ne giriyorsun lan sen? Zaten bir rivayete göre de içki içen ayyaşın biriymiş.
Allah Allah. Emin misin abi?
Eminim tabii oğlum. Niye inanmıyorsun ki?
Bu Noel Baba niye camiye giriyor?
Hani nerede? Hop hemşerim hop. Nereye?
Camiye.
Yanlış geldin Noel Baba.
Nasıl yanlış geldim?
Senin kiliseye gitmen gerekiyor.
Ben Müslümanım.
Allah Allah. Gördün mü lan? Noel Baba imana gelmiş.
Ben gerçek Noel Baba değilim. Broşür dağıtıyorum.
Öyle desene ya. Yalnız bu kıyafetle camiye girmezsen iyi edersin.
Niye ki?
Niye olacak lan? İmamın arkasında namaz kılan bir Noel Baba pek de hoş olmaz yani.
Haklısın, ben kıyafetimi değiştireyim geleyim. Aa, oğlan patron. Aa! Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Başka ne yapıyordu bu Noel Baba?
Efendim?
Baba, bana kız isteyecektik, unuttun mu?
Başka zaman isteyelim. Şu an çalışıyorum. Kıyafetim uygun değil.
Söz verdik baba. Kıyafet önemli değil. Ben takımı giydim.
Allah'ım bana sabır ver ya. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Ya baba, bu ne hal ya?
Dedim ben sana kıyafetim uygun değil diye.
Ben ne bileyim Noel Baba kıyafeti olduğunu.
DJ Numan Karaca Live.